Aa, Fred bir hadi canlı ders var. Kalk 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 kalk. Saat kaç? 9. Hadi hadi. <laughs> Aksiyon figürleri de var burada. Aa, geliyorum. Geldim. Açacağım birazdan. Oy. Hey, beni kameraya mı çekiyorsun? Bak da böyle böyle çok. Neyse hadi. Hı hı, figürlerim de var. Ha, açıyorum dur. Aha. Öğretmenim biz geldik. Evet çocuklar. Kitaplarınızı açın. Tamamdır öğretmenim. Durun. Öğretmenim açtık. Evet çocuklar. 120. sayfası. Hı, hı. Ha, açtık öğretmenim. Bir saat. Abi çek çek. Ama bu derste çekme. Bir saat sonra. Görüşürüz öğretmenim. Heh, bitti. Sonunda ders. Woohoo. Fred Bear. Efendim. Efendim Bonnie. Yo, hadi. Ne oldu ki? Hadi canlı ders bitti. Aa. Bilmiyorduk sanki. Neyse kitapları hadi kapatalım. Ay. Ay düştüm. Uy. Neyse. Seni de kapatıyorum. Kapat kapat. Ne yapacağız? Videoyu da bitirelim artık. Canlı ders bitti. Like bir buraya. Doğru diyorsun aslında. Hadi.